Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Bilgi. Bugün bilgi yarışması yapacağız. Ben soru soracağım. Sahte ve gerçek minişler cevap verecek. O zaman başlıyoruz. Sahte minişleri annem konuşturacak.
Merhabalar arkadaşlar.
Gerçek minişleri ise ben konuşturacağım. Neyse videomuza başlayalım. İlk sorum şu. Ayşe'nin Ayşe'nin ilk kanal açtığı gün. Hmm. Ne olabilir ki? İlk kimler yarışıyor? Süslü ve Süslü ve Püslü.
Ee, bir Ocak iki bin on beş.
E, e, e. Hmm, neydi? Bir dakika şimdi. Arkadaşlar burada ben kendim konuşuyorum. Ben kendi doğ şey <laughs> doğdum diyorum. Kendi kanal başlama tarifimi bile unutmuşum. Neyse devam edelim.
Oo.
<laughs> Neyse devam edelim. Ben de diyorum ki iki bin yirmi yirmi altı Mart.
Evet. E, bakalım kim doğru.
Bakalım kim doğruymuş ya bakayım. Telefonumu getiriyorum. Anne, senin telefonu alayım.
Telefon.
Bakalım arkadaşlar kim kazanmış, kim kazanamamış. Ay çok heyecanlıyım. Bir de ben ne demiştim? Ay yanlış kanal ismi giydim.
Şimdi bu kaşığı bu kutunun içine atmaya çalışacağım. Eğer atamazsam sevgilimi aldatacağım.
<laughs> Çok videosu çıktı.
Ay.
Çok uzak olma.
Sil. Aman. Kendi kanalımın ismi. Nerede benim?
Sen daha karantinada mı açtın bunu?
L P C. Evet. Neyse biz şimdi video dışında konuşuyoruz.
Sen yakın, orijinal olan yaklaştı. Adı neydi onun?
Bir dakika şimdi. Bakıyoruz arkadaşlar kim yakınmış. altmış altı abonesi var ya, yazık. Burada arkadaşlar süslü kazanıyor. Kanal ana minişimiz. Kesin ben kazanacağım.
Hadi oradan. Daha sonuç açıklanmadı.
<clears throat> Evet arkadaşlar bakıyoruz.
Hadi oradan.
Burada arkadaşlar bu iki bin yirmi yirmi altı Mart demişti. Evet şimdi sırası yirmi altı. Aa, çok saçma. Bakıyoruz. Mayıs'ın otuz iki bin yirmi yakın olan e, süslü.
Süslü.
Teşekkür ederim. E ben eğleniyorum. Nasıl ağlar diyeceklerini bekliyorum.
Nasıl olur bu? Saçım başım yolacağım. Evet. İkinci soruyu alalım.
O yarışmacı da eğlendi.
İkinci yarışmacılar gelsin.
Harem <laughs> ikiz gibiler. Sıradaki sorum. Ay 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 Lipisiz Vitti'nin gerçek adı ne? Hmm.
Melahat.
Hmm. Ee, Eee Tuğçe.
Melahat.
Tuğçe.
Kim kazandı?
İkiniz de kazanamadınız.
Elendik.
Senin yüzünden.
Hadi.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Tövbe yarabbi. Evet. Üçüncü soru gelsin.
<laughs>
Sor abi sor. Çok heyecanla bekliyorum.
Abim ben abim miyim? <laughs> Ben, ben kızım.
Pardon abla.
Tamam tamam. Ben senin teyzenim ama neyse. Ee, ne sorsam? Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Sabah namazı kaç rekat?
<laughs> Tamam tamam. Soruyorum. Ayşe'nin en yakın arkadaşı kim? Hmm.
Ben söylüyorum.
Evet.
Küçük Elif.
Eee eh, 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 neydi ya? Ben de küçük Elif diyecektim ama.
E sen de de ikimiz de on puansa beş beş bölüşelim. <laughs>
Ayşe'nin en sevdiği arkadaşı Derin.
Derin demiyor. Aa evet.
Soyad vermiyorum please.
Aa evet, soyad vermiyoruz. Pardon. Bip.
Merhaba, <laughs> merhaba.
Editlerken biplersin orayı.
Ha, ben edit yapmayı bilmiyorum ki.
Kursa göndereyim mi seni? YouTuber kursu.
<laughs> Ciddi misin?
Evet. Açılırsa öyle bir şey varsa.
Neyse arkadaşlar, <laughs> YouTube kursuna alakalı. Sırada yeni mikro.
Merhaba, ben Patlıcan.
<laughs> Patlasın senin kocan. <laughs>
<laughs> Ay çok şakacısın. Evet, soru gelsin soru.
Ee,
Çok heyecanlıyım. Bak yerimde duramıyorum.
beş kere beş. Yirmi beş.
Nereden geldim? Bitti geliş. <laughs>
Bir daha soruyorum. Beş kere beş. Yirmi beş.
yedi kere yedi.
Kırk dokuz.
Nereden geldim? Bitti uyuz.
Yeter. Doğru söyleyin.
Bu soruyu Ozan'a sormuştuk, bilememişti. <laughs>
Bak bana bak şimdi senin.
Evet, soru gelsin.
Haydi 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 diyorum.
Soru. Question.
Altı kere altı. Otuz altı. Sen ne diyorsun?
Nenenin dişi yolda kaldı.
Ya doğruyu söylesene. Rakamdır rakam rakam.
Ha, otuz beş. altı kere altı.
Otuz beş mi? Tövbe. Bir dakika, ben doğru söyledim. Otuz altı mı?
Evet.
Ha doğru.
Geç.
Bilemedim. Elen sen de git hadi. Hadi hadi hadi.
Merhaba, ben salatalık.
<laughs> Ben de makaram. Ben kanal ana minişim. Ben özel minişim. Kanal ana minişim. Ben V I P'im V I P.
V I P mi? Ee, ben de mahalle çocuğuyum.
<laughs> Ay evladım ne yapıyorsun?
Muhallebi çocuğu seni. Sana bir kafa atarım.
<clears throat> Bana V I P'yim ben.
<laughs> V I P'miş. Ben de mahalle çocuğuyum. Sokakların çocuğuyum.
Kemal Efe.
Öğretmenim.
<laughs> Arkadaşlar <laughs>
Soru alalım soru.
soru. Selena'nın kocasının ismi ne?
Gerçek hocasının ismi mi?
Yok yok başka bir soru. Soralım.
Okullar bu sene ne zaman açılıyor?
Hmm, bilmiyorum.
Ben söylüyorum. altı Eylül iki bin yirmi bir Pazartesi günü. İnşallah.
Öğretmenim bu kopya bakmış. Kopya.
<laughs>
Neyse ben eğlendim. Ben bok diyorum, tamam mı?
Ben de eğlendim. Evet, son yarışmacılar.
<laughs>
Merhaba, ben Pembiş.
Pembiş mi sen pembiş?
Ben Süslü.
Sen süslü mü? Ben süslü müyüm?
Onun, bunun adı ne?
Virüs.
Virüs.
Evet. Sırada son yarışmacımız. Ben ben bu kazanacağını düşünüyorum.
Son soruyu alalım.
Bu tip, tipsizin kazanacağını düşünmüyorum. Ee, ne sorsam ki? Ne sorsam? En tembel miniş kim?
Hmm.
Makaron.
Bence de makaron.
Ehehe.
Makarona soralım.
Ben miyim tembel? Evet, maalesef benim tembel. Diyorum ben. Burada arkadaşlar ojelerim nasıl? Bunu göstermeden edemezdim. Ve kazanan tarafımız gerçek.
Arkadaşlar bir iki üç deyince gerçek L P S'ye çullanıyoruz, tamam mı? Tamam arkadaşlar.
Ve gerçek L P S onlara taş.
Bakın onlar halay çekerken biz de onlara çullanacağız.
Malatya ma. <laughs>
bir iki üç çullanın. <laughs>
Aa,
Ay kafam gitti.
Aa!
Ayağını çek ağzıma geldi. Ay kolum gözüme girdi.
<laughs> Makarna yuttum.
Makarna geldi burnuma.
<laughs>
Allah'ım çek şu patates kızartması burnumun içine girdi.
Dişlerim kırıldı.
Senin işte limonatanın pipeti kafama girdi.
<laughs>
Kulağımın deliğine girdi. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kapa.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evet, merhaba, merhaba.